Sizlere arkadaşlar neyden bahsedeceğiz? Koç burcunun birinci dekanatında doğan arkadaşlarımızın 2024 yorumlarından bahsedeceğiz. Şimdi ben size şöyle bir bırakayım. Tripodla ilgili bir problem yaşadık maalesef ama ben bu yayını artık yapmak zorundayım. Zamanımız çok kısıtlı. O yüzden mecburen yayınımızı yapacağız. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, tabii ki şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarımın birinci dekanat Koç olması gerekiyor. Yani Koç burcunun ilk 10 derecesinde dünyaya gelmiş olması gerekiyor. 0 ile 10 derece arasında Koç burcunda güneşinin yahut yükseleninin olması gerekiyor. Ona göre yapılan bir yorumdur. O yüzden kesinlikle birinci dekanat olduğunuzdan emin olun sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın Koç burcu birinci dekanatta çok önemli bir etkinlik var. Bu 2023'te başlamış olan ve ta 2030 yılına kadar devam edecek çok değerli bir etki ve sadece sizin dekanatınız için geçerli. Plüton'un dekanatınızla yaptığı bir 60'lık açı var arkadaşlar. Bu özgüven verecek, güç ve nüfuz getirecek size. İleriye doğru adımlar atmak için çok güzel bir etkileşim. Hedeflerinize ulaşmak için kendinizi motive edeceksiniz. İlişkiler daha yoğunlaşabilir. Ama iyi anlamda, iyi anlamda bağlanma ve daha da derin anlamlandırma bir şeyleri söz konusu olabilir hayatınızda. Hayata daha derin bakmaya başlayabilirsiniz. Çünkü Plüton biraz yüzeyselden alır, derine getirir arkadaşlar. Gizli yetenekleriniz ortaya çıkabilir. Bazı kişisel yetenekleriniz, bazı kendiniz de bunu fark ederek belki de ilerlemek istediğiniz için mesleğe dönüşebilir. Yahut mesleki gelişiminize yardımcı olabilir bazı yetenekleriniz. Özellikle 21 ile 23 Mart tarihleri arasında doğanlar bu yıl Plüton'u güçlü şekilde hissediyor olacaklar. Yahut 24 Mart'la 30 Mart arasında doğanlar ise önümüzdeki yıllarda bunu hissetmeye başlayacaklar. Tekrar ediyorum, 21 ile 23 Mart arası doğan arkadaşlarımız Plüton'u bu sene çok ciddi bir şekilde hissederken 24 Mart'ta 30 Mart arası doğan bu dekanata ait olan arkadaşlarımız ise bunu önümüzdeki yıllarda hissetmeye başlayacaklar. Bu çok önemli bir etkileşim olacak sizler için.
28 Ekim 2023 tarihinden 25 Mart 2024 tarihine kadar bir ay tutulmamız var biliyorsunuz. Bu ay tutulması sizin dekanatınızda yarı sekstil açıda olduğu için arkadaşlarınız ve ailenizle daha anlamlı duygusal bağlantılar kurmanıza yardımcı oluyor. Kendinizi ve kendiniz ve başkaları hakkında giderek daha böyle birbirini geliştiren, birbirini tamamlayan bir forma doğru gidiyorsunuz. Özellikle ikili ilişkilerde besleyici formlar çok ön planda. Koşullardaki küçük ama olumlu değişiklikler, uyum sağlamak, güvenlik duygunuzu ve duygusal refahınızı da arttıracak. Gayet de güzel bir şekilde koşullara da uyum sağlıyorsunuz. Evet, bu bir soru gelmiş. O soruyu cevaplamak istiyorum. Çünkü önemli bir soru. Diyor ki Güney Ay düğümü koç olanlar için de geçerli mi? Hayır. Bu yorum sadece yükselen burcu koç olanlar için geçerli aslında. Ama güneşe de bakabilirsiniz. Yani güneş burcunuza da bakabilirsiniz. Ama sadece yükselen için geçerli olan, horoskop için geçerli olan bir yorum. Onu size belirteyim. <clears throat> Ama yine güneş etkilerini de kapsayabilir bence. Onu da belirteyim, belki sormak isteyen başka arkadaşlarımız olursa. Evet. 25 Mart 17 Eylül tarihleri arasında sevgili yükselen burcu Koç birinci dekanat olan arkadaşlarım, burada karşımıza çıkan bir ay tutulması olacak. Biliyorsunuz Terazi burcunda bir ay tutulması 17 Eylül'e kadar etkilerini devam ettirecek. 6 ay geçerli bir ay tutulmamız var. İşte bu ay tutulması büyük şeyler başarma ve başarılı olma arzunuzu arttıracak. Hayatınızın farklı alanları farklı yönlerde işleyebilir ve duygusal açıdan biraz daha hassas olabilirsiniz bu dönem zarfında. Yalnız başarının anahtarı sizde olacak. Bunu çok güzel değerlendirin. Bu sizin için gerçekten çok kıymetli bir ay tutulması olacak. Sizi çok güzel etkileyecek bir ay tutulması olacak. Gerçekten bunu olumlu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. İlerlemeleriniz adına, hayatınızdaki başarılarınız adına, iş konusunda olabilir, ilişkiler konusu, aile konusu ama daha çok life goal diyoruz. Yani aslında kendi istedikleriniz. Tabii siz Koç burcusunuz, kendinize odaklanmanız lazım biraz, değil mi? Kendinizle ilgilenmeniz lazım. O yüzden arzu ettiğiniz şeylerde ciddi başarılar yakalayabileceğiniz, bakın çok pozitif bir sene sizin için.
Bunu da söyleyeyim, çok pozitif. Yani hiç öyle de kötü de bir enerji yok. Bakın bayağıdır size anlatıyordum. Gördüğünüz kadarıyla hep olumlu şeylerden bahsediyorum. Çünkü zaten çok kötü bir enerji yok bu sene sizin için. 21 Mayıs'la 14 Temmuz arası Jüpiter dekanatınıza 60'lık açıda olacak. Kişisel gelişim getirecek. Kişisel gelişim getiriyor, iyi şanslar, mutluluk getirir. Kendinizi çok iyimser hissedeceğiniz ve yapabileceklerinizi yahut deneyimlerinizi de deneyimleriniz konusunda istekli olacağınız, yapabilecekleriniz konusunda da istekli olacağınız, ilişkiler, seyahat, eğitim, iş, hukuk konuları için muhteşem bir zaman dilimi sizin açınızdan. Zenginliğinizi arttıracak ve ufkunuzu genişletirecek fırsatlar çıkaracak karşınıza. Gayet de verimli bir dönem olarak görüyorum. Şimdi bunun haricinde başka ne söyleyebiliriz? 29 Nisan 14 Mayıs tarihleri arasına bakıyoruz şu anda. Mars sizin dekanatınızda olacak ve enerjinizi arttıracak, güç, tutku ve cesaret verecek size. Kendinizi daha seksi hissedeceksiniz, sportif hissedeceksiniz, hareket enerjiniz artacak, bir şeyleri yapma, oldurma enerjiniz çok artacak. Özellikle fiziksel anlamda gücünüz çok artacağı için kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Ama aynı zamanda biraz agresif olabilirsiniz, biraz kızgın olabilirsiniz, biraz da bencil olabilirsiniz. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çok iddialı olmamak gerekiyor. Çünkü tartışmalara ve çatışmalara yol açabilir özellikle bu dönemde. Ancak açık sözlülüğünüz ve güveniniz bunu kişisel yaşamınızda ve kariyerinizde yeni projeler başlatmak için harika bir zaman dilimi haline getiriyor. Yakın ilişkiler ekstra sıcaklığınızdan, çekiciliğinizden ve karizmatikliğinizden faydalanacaktır. Dediğim gibi cinsel dürtüler çok güçlü ve başkaları da sizi bu açıdan oldukça çekici bulabilir. Cinsel anlamda sizi çok çekici bulabilirler. 2 Ekim 14 Mart arasına bakıyoruz. 2 Ekim ile 14 Mart arasında arkadaşlar bir güneş tutulması gerçekleşecek ve bu güneş tutulması sizin dekanatınızın tam karşısında.
O yüzden rekabet etme ve hırsı arttıracak. Ancak bazı insanlar çabalarınıza karşı çıkabilir. Eğer öyleyse bir adım geri çekilin ve neden bu tepkileri aldığınızı belirleyin. Uzlaşma ve iltifatlar hayatınızı çok daha kolaylaştıracak. Neymiş? 2 Ekim 14 Mart 2025 arası, 2 Ekim 2024 14 Mart 2025 arası özellikle bu tarihlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tarihlerde bizim istemediğimiz yönde bir şeyler dönebilir. Kendimizi sorgulamak zorunda kalabiliriz. Şimdi dekanatınızla ilgili yorumlar bunlar. Ben kısaca size birkaç tarih daha vermek istiyorum. Bu bütünü ve hayrı etkileyen tarihler olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi 10 Şubat. Aklınıza yazın. 10 Şubat beklenmedik ani değişiklikler ve hayatınızda günlük rutininizde bozulmalar söz konusu olabilir. Beklenmedik ani değişikliklerle birlikte. 10 Şubat. Kova burcunda yeni ay var ve Uranüs'te kare açı yapıyor. Çok ters açılarda. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Bunu insan ilişkilerinde yaşayabilirsiniz. Yakın ilişkilerinde özellikle çok, yakın ilişkilerinizde özellikle çok fazla yaşayabilirsiniz. Bunun dışında bir de arkadaşlar yine kritik bir etki 19 Ağustos. 19 Ağustos tarihinde beynimize yazıyoruz. Yani yılın en kötü enerjisi. Yılın en kötü enerjisi. Bu 19 Ağustos'ta yine genele ve bütüne ve hitap eden, kolektife hitap eden bir enerji. Burada yine Kova burcunda çünkü dolunayımız olacak. Kova burcunda dolunay yine Uranüs'te kare açı yapacak. Bir de onun haricinde Jüpiter'le Satürn'ün de bir kare açısı var. Şimdi Jüpiter kare Satürn zaten kayıplar. Kayıpları gösteriyor. Onun haricinde hayattan bıkmışlığı gösteriyor. Hiçbir şey yapasımız yok. Önümüzü göremiyoruz. Gelecek diye bir şey yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kararlarımız bir anda kilitleniyor. Her şeyimiz bir anda kilitleniyor. Bakın bu geçici bir etki. Ve 19 Ağustos'ta yine ani bir değişiklik dedim ya, bir anda bir gerçekleşen, bunlar çok hayırlı olacağını düşünmüyorum ben. Aslında bunların çok negatif olduklarını düşünüyorum. O yüzden sizi bu konuda uyarmak istedim. 19 Ağustos'ta da dikkat etmeliyiz. Bir de 11 Ekim.
11 Ekim'e sizin ekstradan dikkat etmeniz lazım. Koç birinci dekanat olduğunuz için ekstradan dikkat etmeniz lazım. Çünkü orada bir Koç burcunda gerçekleşen bir etkileşimle birlikte çok sert bir şey alıyoruz. Yeni ay dolunay etkisi alıyoruz. Koç burcunda dolunay etkisi alıyoruz. Orada da dediğim gibi Mars karesi var. Mars karesinden dolayı da tartışmalar, kavgalar, gerginlikler, çatışmalar, anlatabildim mi? Böyle çok ciddi bir şekilde hani birbirini yaralama bile olabilir, öldürme bile olabilir, ne bileyim işte değişir. Yani boyutu değişir. Ve sizi de etkiliyor tabii ki. Siz bir Koç burcusunuz. Mars karesi sizi hala ile çok fazla etkiliyor. Buna da dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu üç önemli etki bizim için çok değerli ve kıymetli olacak. Bir de bu sene Kuzey Ay düğümü Koç etkisi devam ediyor. Güney Ay düğümü de Terazi burcunda. Kuzey Ay düğümü Koç'ta artık diğer dekanatlara doğru yavaş yavaş ilerlemeye, yani sizin dekanatınıza doğru yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Sizin dekanatınızdan da balığa geçecek. O yüzden yavaş yavaş size doğru geliyor. Bu da demektir ki bu yıl boyunca, aslında 2024 boyunca sistem sizi sürekli kendinize dönmeye, kendinizle ilgilenmeye, ihtiyaçlarınızı görmeye, benim nelere ihtiyacım var, ben bu hayattan ne istiyorum, ben aslında kimim, benim rolüm ne, benim mesleğim nasıl olmalı, işte kendinize ait her şey, ailem nasıl olmalı, çocuklarımla aram nasıl olmalı, kılık kıyafetim nasıl olmalı, saçım başım makyajım ne şekilde olmalı. Hep kendiniz ve kendiniz odaklı olduğunuz bir döngüye doğru gidiyorsunuz. Bu sene çünkü sizin dekanatınızda olacak bu Kuzey Ay düğümü, onu belirteyim. Ve Güney Ay düğümü de Terazi burcunda olacak. Zaten orada da tutulmalar gerçekleşiyor yavaş yavaş. Ayın 8'inde gerçekleşecek bir tutulmamız olacak. Nisan 8'de gerçekleşecek Koç burcunda bir tutulmamız olacak. Ben bunun da sizin hayatınızda önemli başlangıçları işaret eden bir tutulma olduğunu düşünüyorum. Ama sizin dekanatınızda değil, 19 derece Koç burcunda, yani sizden bir sonraki arkadaşlarımızın ikinci dekanata dahil olan bir şey bu. Bu sizin dekanatınızda değil. O yüzden işte burada etki almayacaksınız. Dekanatlar bu yüzden çok güzel işte. Niye güzel? Çünkü ayrıntı.
Şimdi bu Koç burcundaki bak güneş tutulmasından siz etkilenmiyorsunuz. Yani birinci dekanat Koç olan arkadaşlar etkilenmiyor. İkinci dekanat Koçlar etkileniyor. Bilmiyorum, ben gayet bunu verimli görüyorum sizin açınızdan. Size de faydası olacağını düşünüyorum ama büyük çapta etkilenmeyeceksiniz tabii ki. Tabii ki herkese etkileyecek. Bir balık burcunu da etkileyecek bu güneş tutulması. Atıyorum bir terazi burcunu da etkileyecek ama sizi de etkiliyor. O yüzden güzel, keyifli, bu güneş tutulmasında çok güzel başlangıçlarınız olacağını düşünüyorum. Hayatınızı yeni baştan yapılandırıyorsunuz, yeniliyorsunuz her şeyi. Onun haricindeki her şeyi zaten ufak tefek ufak tefek çözersiniz diye düşünüyorum. Biz burada tabii genel bir yorum yapıyoruz. Bir de şimdi aylık yorumlarımız falan da olacak. Aylık yorumlarda da tabii ki orada daha büyük detaylar söz konusu olabilir. Böyle arkadaşlar, Plüton'da çok güzel Venüs'ün sekstil açısı var Koç burcu Güneş tutulmasında ve Merkür'le kavuşumda. Sosyalleşeceğiniz, aktif hale geleceğiniz ve Baten Kaitos'ta da kavuşmuş. Aktif hale geleceğiniz, sosyal hale geleceğiniz, insan ilişkilerinizin çok ön planda olduğu, kararlarınızı almaya çalıştığınız çok güzel bir dönem. Mesela bazı arkadaşlarımız iş değiştirmek istiyorlar. Ben iş değiştirme döngüsünü söyleyeyim size, Mart. Yani haritanıza bakmak lazım. Onu da söyleyeyim. Ama haritanıza bakmadan Koç için Mart ayı iş değişikliği ayıdır. Nisan başlangıç ayıdır. Yeni işe başlama, yeni ortama başlama, yeni insanlarla tanışma ayıdır. Onu belirteyim. Böyle parayla ilgili konular özellikle Mayıs, Haziran buralarda çok güzel çözülecek. Mayıs ve Haziran gibi bunları yaşayacaksınız. İlişkilerle alakalı da şunu söyleyeyim. Bu sene çok ilişkilerden hayır yok aslında ama siz şanslısınız. Yani genel anlamda yok. Çünkü çok ters bir Juno transitimiz var bu yıl. O Juno transitimiz sebebiyle maalesef yıl boyunca neredeyse Juno hem retro hem de yay burcunda olduğu için, özgürlük yanlısı bir yerde olduğu için, bağımsızlık yanlısı bir yerde olduğu için bağlanma problemi veriyor. Siz bunu zaten bu yıl boyunca yaşayacaksınız. Sizler de bağlanma problemi yaşayacaksınız. Ama ben şunu söyleyeyim. İlişkilerde de şanslı mısınız? Evet, şanslısınız. 25 Mart özellikle çok vurgu yapıyor ilişkilerle alakalı konulara. Yine 8 Nisan çok vurgu yapıyor ilişkilerle alakalı konulara. Ondan sonra Nisan ayı güzel. Mayıs ayında yine çok güzel etkileşimlerimiz var. 8 Mayıs Boğa burcunda yeni ay etkisiyle birlikte yine ilişkilerde güzel zamanlar söz konusu olabilir.
Şahane şeyler yaşayabiliriz. Ondan sonra bunu böyle söyleyelim. Ben genellikle şöyle ikinci yarı ve birinci yarı olarak ayırdım bu yılı. 2024 senesi bana göre Temmuz'a kadar bir bölüm. Temmuz'dan sonra da şeye kadar, Ekim Kasım'a kadar böyle devam eden bir döngü. Aralık'a kadar devam eden bir döngü hatta. Orası da ikinci bölüm. Yani Temmuz'dan Aralık'a kadar ikinci bölüm, birinci bölümde Ocak'tan Temmuz'a kadar. Niye böyle yaptınız? Valla arkadaşlar gökyüzü gezegen etkileri bize şunu diyor. Birinci dönemde değişim enerjisi yüksek, pozitiflik yüksek, sosyalleşme yüksek, dışa dönük bir halimiz var. İnsanların şifa bulacağı, şifalanacağı, iyileşeceği bir zaman dilimini gösteriyor. İlişkilerde tamiratlar, yeni buluşmalar, yeni tanışmalar, aşkın alevlenmesi söz konusu, cinselliğin top seviyeye ulaşması söz konusu, değişik yerlere gitmek, gezmek, seyahatler yapmak için çok verimli bir dönem. Ama Temmuz'dan sonra öyle bir daralacağız ki içimize inmeler inecek. Gerçekten içimize inmeler inecek. Yani pişman olacağız. Gerçekten çok büyük pişmanlıklar yaşayacağız. Üzüleceğiz, kırılacağız. Her şey artık çok sıradan gelecek. Sıkılacağız, bunalacağız, hayattan sıkılacağız, yaşamak istemeyeceğiz, moralimiz bozuk olacak, özgüvenimiz düşecek. Yaptığımız işler ters gidebilir, bir şeyler bir şeyler. Yani çok negatif bir dönem. Onu ben size söyleyeyim. Çok negatif bir dönem. Yani ne yaparsanız lütfen Temmuz ayına kadar yapınız. Sizleri çok seviyorum sevgili koçlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah sizler için faydalı bir yayın olmuştur. Tekrardan belki de aylık yorumlarımızda, değil mi? Kısmet olursa bilemeyeceğim şimdiden. Çok da kararlaştırdığım bir şey değil ama inşallah istiyorum. Bakalım istiyorum. Allah isteyenin yolunu açarmış. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın derken iletişim konusunda bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa aşağıya WhatsApp numaramı bıraktım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.